Hem zaten sizin sözünüzden çıkınca başına gelecekleri az çok tahmin ediyordur. Korkmak da haklı.
Şahin, İnsan itibarı için yaşar. Bizi dimdik ayakta tutan tek şey var, o da itibar. Dışarıdan bakınca kale gibi sağlam gözükmeliyiz. Ama o ne yaptı? Ha? Ben bugünlere kolay gelmedim. Kolay Hakkı Bey olmadım. İsterdim ki o da Yılmaz Bey olsun. Ama olmadı. Şu Yiğit benim oğlum olacaktı. O zaman nasıl sırt sırta verip dünyayı hallaç pamuğu gibi atıyordu sen seyret. Ne bakıyorsun? Yalan mı söylüyorsun?
Yok Hakkı Bey, haklısınız. Yılmaz Bey biraz çocukluk ediyor.
Bu abi gene şekersiz olmuş, al şunu ya.
Ömer Ziya Bey'le uzun uzun konuştuk. Bizimle işbirliği konusunda bazı tereddütleriniz olmuş.
Başsavcım yani tabii ben de...
Ben de olsam aynı şekilde davranırdım. Değil mi? Elimi ateşe sokmadan önce düşünürüm. Deyip değmeyeceğini, değil mi? Hele işin içinde aile varsa.
Benim için biraz zor bir karar bu. Siz de takdir edersiniz.
Kesinlikle, kesinlikle. Bak sana bir şey söyleyeyim. Ben bir senedir bu dosya üzerine çalışıyorum. Sen de dosyayı inceledikten sonra göreceksin. 30 yıllık meslek hayatımda bu çete başları kadar terörist, pis, gaddar adam görmediğimi söylesem yalan olmaz.
Tahmin ederim.
Abin suç makinesi haline dönüşmeden önce onu kurtarabilirsin. Ben bu konuda sana yardımcı olacağım. Teminat veririm sana. Olay yasa dışı yollara girmeden önce bu olayı düzeltebiliriz.
Zaten soruşturmanın başında sizin olduğunuzu bilmek bana çok büyük bir güven verdi açıkçası. Siz benim bu mesleği seçerken örnek aldığım insanların başında geliyorsunuz efendim.
Çok teşekkür ederim. Ömer hakim savcılık imtihanlarına girdiğinizi söylüyor.
Evet. Hatta haftaya hafta sonu sınavım var.
Sınavı başaracağından eminim. Sonra tayinini İstanbul'a alır, soruşturmayı beraber yürütürüz. Hı?
Çok isterim Sayın Başsavcım. İnşallah.
Levent, yeni arkadaşımıza özet geçelim. Şu organizasyonun çalışma usullerine ilişkin bilgi verelim.
Yasal işler dışında elektronik posta kullanmıyorlar. Yani daha doğrusu elektronik ortamda hiçbir türlü iz bırakmıyorlar. Gömlek değiştirir gibi telefon değiştiriyorlar. Üstüne üstlük telefonda da iş konuşmuyorlar. Yani sizin anlayacağınız eski usul çalışıyorlar. Yani günlük kendi konuştukları telefonda da hiçbir türlü iş konuşmuyorlar. Efendim, toplantının ne zaman yapılacağına dair bir bilgimiz yok. Ama Yiğit Kılıç'ın toplantıya gideceğini biliyoruz. Tek bilgimiz bu.
Yiğit Kılıç'ı da fiziki bir takip alacağız. Yani toplantıya gittiği zaman da harekete geçeceğiz.
Çok dikkat edeceksin Levent. Bu fırsatı kesinlikle değerlendirmemiz lazım.
Ay Yılmaz Bey. Daha ikinci görüşmemizden gazetelere manşet olduk. Vallahi rezalet.
İyi oldu, iyi oldu. Herkes seni kiminle alacağını da öğrenmiş oldu. Bana bak, akşama hazırlan da şöyle biraz kafa dağıtalım, ne dersin?
Ha, gezecek miyiz? Korkmuyor musun sen benimle görüşmekten?
Çocuk muyuz canım biz korkacağız? Hadi sen hazırlan, ben akşam 8 gibi seni aldıracağım, tamam mı?
İyi tamam. 8'de hazır olurum. Görüşürüz. Tabii 8'e kadar çeşitli ziyaretçilerimiz olacak. Bakalım gidebilecek miyiz?
Sibel nereye?
Yılmaz Bey'le eğlenmeye çıkıyoruz.
Yılmaz Bey'le mi?
Hı hı.
Ay kızım bak bu gidişat benim hiç hoşuma gitmiyor. Yani elin adamıyla magazinlerde. Ya sen Yiğit'e nispet yapacaksın diye rezil olduk vallahi millete. Olmaz öyle şey. Otur oturduğun yerde.
Ne yapayım, evde oturayım da korktuğumu mu düşünsün Yiğit?
E kork. Kork zaten kızım. Ayol bu herif tek başına fotoğrafın çıktı diye gitti panoları yaktı. E sonra üstüne bugün Yılmaz Bey'le boy boy fotoğraflarınız çıktı gazetelerde. Bak vallahi bir tane daha haberiniz çıkarsa o haydut gelir bu evi de yakar kızım.
Anne bu renk nasıl?
Ya Sibel ben ne diyorum sana?
Anne çık odamdan lütfen.
Ay kızım lütfen bak.
Anne bak bir kelime daha edersen yemin ederim tekrar pansiyona taşınırım ha.
Hay Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim.
Bunu yapmak istiyorsun.
Sana daha evvel de söyledim Sibel. Bu iş bitti artık.
Senin bitti demen de bitmiyor Yiğit Bey. Asıl ben seni bitireceğim. Bu akşam kapıma geldiğinde bitti Yiğit diyeceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.